Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir kritik seviyeden düşük olanların gösterilmesiyle ilgili bir çalışma yapmak istiyorum arkadaşlar. Burada koşullu biçimlendirme ile renklendireceğim. Bakınız senaryo şöyle. Bir ürün listem var. Stok miktarları seviyem. Bir de bunları karşılaştıracağım. Kritik stok seviyesi diye bir tablom var. Acaba buradaki sütun, buradaki ürün bu kritik seviyeden düşükse kırmızı olsun arkadaşlar. Bakınız bunu nasıl yapıyorum. Bir düşey ara aslında VLOOKUP çalışması. Bu ürüne bak. Nerede bak? Bu sayfadan bak. A'dan B'den yaptım. İkinci sütunu getir sıfır. Bu bize o miktarı getiriyor ama benim amacım onu getirmek değil. Karşılaştırıp renklendirmek. Aksi takdirde bunu getirir bir e, eğer de yazabilirim tabii ki burada. Bunu alıyorum kontrol C'ye ve çıkıyorum, siliyorum. Veri alanımı seçiyorum. Koşullu biçimlendirme alanını seçiyorum. Koşullu biçimlendirmenin kuralına gidiyorum. Diyorum ki bakınız formülle belirtilen yere geliyorum. Eşittirle başlıyorum. Burası tüm seçtim. Sabitlemeye dikkat edin. Sütun taraflı küçüktür bunu düşey arayı oraya yapıştırdım. Arkadaşlar şu eşittire gerek yok. Ondan sonra e, git renklendir, işte kırmızı yap vesaire.